Günaydın. Sabah tabii ki ılık suyumu içerek güne başlıyorum. Aslında e, bugün yürüyüşe çıkmayı istiyordum fakat hava çok kapalı. O sebeple suyumu içip evi süpüreceğim. Sonra kahvaltı hazırlığına geçeceğim. Bu arada güne ılık suyla başlamanın faydalarını güncel olarak hesabımda da paylaşıyor olacağım. Temelde vücut gece boyu su kaybediyor e, ve bunu karşılamak için güne suyla başlamamız gerekiyor. Bunun haricinde de tabii sağlığımıza birçok faydası var, metabolizmaya vesaire. Dediğim gibi Instagram hesabımdan detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Evet, kahvaltı için hazırlığa geçiyorum. Ben e, evi süpürdüm, birkaç işimi hallettim. Kahvaltı öğününün biraz daha ileri vakitlere tehir edilmesini tavsiye ediyorum her zaman. Çünkü e, vücutta herhangi bir gıda vesaire olmadığı zaman vücut artık e, yağ yakımına başlıyor. O yüzden sabahları pek acıkmıyorsanız, e, tabii ki herhangi bir sağlık sorununuz yoksa, işte şeker hastası değilseniz vesaire gibi durumlar söz konusu burada etkileniyor. Çünkü her danışanıma e, aynı tavsiyeyi uygulamıyorum. Önce tabii ki onun e, son altı aydaki kan bulgularını vesaire inceliyoruz. E, her zaman eğitim hayatım boyunca ve sonrasında da ilke edindiğimiz bir davranış, diyet kişiye özgüdür. Şu an kahvaltımı yapacağım. Ee, dediğim gibi geç vakitte yaptığım için şu an meyvemi, ana öğünümü birlikte tüketiyor olacağım. Fakat daha erken bir kahvaltı yapıyor olsaydım muhtemelen meyve, bir de yağlı tohum ya da işte fıstık ezmesi, mini bir granola kasesi gibi bir kahvaltı tercih ederdim. İlk ekmeğimi böyle peynirli ve çok az sucuklu tercih ettim. Sucuk normalde işlenmiş gıda olarak pek tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Ama nadiren de olsa ben de böyle tercih edebiliyorum. Diğer ekmeğimi de yumurtalı olarak hazırlayacağım. Bu arada bu ekmekler doğal. Annemin yapmış olduğu ekmekler. Siz de mümkün mertebe ya doğalını ya da kendiniz yapamıyorsanız da daha içerik olarak temiz, tam buğdaylı ibaresi olan değil de tam buğday yazanları ya da ekşi mayalı ekmekleri tercih ederseniz daha sağlıklı bir tercih olacaktır. Bunu da yumurtamın arasına ekleyeceğim. Baharatlarımı ekleyip bunu da tost makinesine bırakacağım. Evet, sebzelerimizi de doğradık. Bu arada ben havuç yemeyi çok seviyorum. Kış aylarında özellikle. Mevsimde yemek zaten hem daha sağlıklı. Bazen böyle domatese, salatalığa hormon karışmış gibi hissediyorum. O tadı aldığımı hissediyorum.
Yağ grubumun bir kısmını da çiğ ceviz, yani çiğ kuru yemiş diyecektim ama muhtemelen ceviz olacak. Cevizden karşılayacağım için üç tane koyuyorum. Normalde porsiyonu bu değil tabii ki. Şöyle bir şey söyleyeceğim sebzeler için. Genellikle böyle olumsuz etkileşim söz konusu oluyor. Çocukluktan beri hani çok sebzeleri sevmeyen ya da böyle adlandırılan biri olarak e, alıştıysanız e, muhtemelen onlara karşı sadece diyet sürecinde bir tepkisel bir yaklaşım söz konusu olacak. E, bu psikolojide işte besin etkileşimi, yanlış kodlar vesaire dediğimiz bir durum var. Ah, halbuki yani mesela ben bunu yemeyi çok seviyorum e, ve evet hem de sağlığıma birçok faydası var gibi temelde bunu düşünerek tüketirseniz hem gerçekten bu e, bilimsel olarak da ispatlanmış size faydası daha çok olacak. Hem de e, sevdiğiniz sağlıklı şeyleri yiyor olacaksınız. Yani şu psikoloji artık çok yanlış. Yani diyetteyim, işte sadece salata yiyorum, sadece sebze yiyorum. Bu aslında temelde sağlıklı beslenmeden uzaklaştıran bir durum toplumumuzda. Ben tatlı tuzlu tüketmeyi çok seviyorum kahvaltılarda. Bu sebeple tatlı ihtiyacımı genellikle muz, üzerine fıstık ezmesi ve biraz bal gezdirerek karşılamaya çalışıyorum. Bazen de fıstık ezmesi yerine tahin tüketiyorum. E, bununla da aynı zamanda bitkisel demir, e, bitkisel protein dediğimiz e, sağlıklı bir gıdayı da almış oluyorum bu vesileyle. E, tahin tüketmek de oldukça faydalı. Vücuttan ağır metalleri, e, vücuttaki zehri uzaklaştırabilen e, nadir besinlerden biridir. E, burada fıstık ezmesi tercih ettim. E, ve tabii filtre kahve. Ben çoğunlukla artık kahvaltılarda filtre kahve tercih ediyorum. Çünkü çayın içerisindeki tanen maddesi bu yeşil çayda da mevcut olan bir madde. Genellikle siyah çay gibi düşünülüyor ancak yeşil çayda da bu şekilde. Tanen maddesi demirin emilimini azaltıyor. Mesela yumurtadan sizin alacağınız demirin emilimini azalttığı için genellikle çay tüketmiyoruz. Yani çay tüketmeyi tavsiye etmiyoruz. Özellikle demir, e, anemi problemi yaşayan danışanlarımda. Ve tabii kafeinin yağ yakımını desteklediği de bilinen bir gerçek. Evet, oldukça dengeli ve sağlıklı kahvaltı tabağım. Nasıl buldunuz? Hem çok lezzetli hem de dengeli bir kahvaltı tabağı. E, genelde toplumumuzda şöyle bir algı var diye düşünüyorum, danışanlarımdan da gözlemlediğim üzere. Hani ben sağlıklı beslenmeye başlarsam artık hani çok lezzetli şeyler yiyeceğim, ben zaten çok yemeği çok seviyorum vesaire. Aslında bu videoyu çekmemin temelde sebebi de e, biraz bu. Gün içinde, yani ben diyetisyen olarak ideal kilomdayım ve gün içinde gerçekten çok lezzetli ve sağlıklı şeyler tercih ediyorum.
Kahvaltıdan bir iki saat sonra tüketmeye başlıyorum suyu, çünkü midede henüz besinler sindirme aşamasındayken su tüketmek hem hazmı zorlaştırıyor hem de mideyi genişletiyor. Bu sebeple bir iki saat sonra tüketmeyi öneriyorum danışanlarıma da. Ara öğünde şöyle meyve, kuru yemiş hazırladım kendime. Yaklaşık üç buçuk dört saat oldu galiba. Aralarda suyumu içtim. Ve yanında kahvemi hazırlıyorum. Bu defa sütlü hazırlayacağım. Bunu yapacağım. Bunun işe yaradığını düşünüyor musunuz? Böyle söyledim ancak sonuç gerçekten başarılı. Hiç bu kadar iyi sonuç vermemişti. Hayretler içerisindeyim. Ertesi gün misafirliğe geldik. Pişiler vardı. Bir buçuk adet pişi yedim. Pişiler büyüktü. Diğerlerinden de azar azar alarak dengeledim. Günümün çoğunun arabada geçen bir gün oldu. Daha sonrasında yemek hazırlığına geçmeden önce bir kahve içmek istedim. Ve muzumu tahinle birlikte hazırladım. Biraz yağlı tohum da ekledim. Sonrasında yemek hazırlığına geçiyorum. Salata yapacağım öncelikle bolca. Zaten çok aç olmadığım için de sadece salata ve çorba tercih ediyorum. Öğünlerle birlikte sebze, salata tüketmek sağlığınız açısından çok faydalı. Kilo verme sürecindeyseniz ya da bu süreçte değilseniz dahi sağlığınız açısından zaten fazla yemek e, pek sağlığa uygun bir durum değil. E, salata, sebze tüketmek de öncelikli olarak midede bir doluluk sağlayacağı için fazla yemenizin önüne geçecek. Hem de e, içerdiği lifler sayesinde metabolizmaya ve bağırsak e, florasına da çokça faydası var. Tabii içerisindeki vitaminler, mineral, mineraller de keza öyle sağlığınız açısından çok önemli. E, ben danışanlarıma da tavsiye ediyorum. Bizzat kendim de her öğünde tercih etmeye çalışıyorum. Zeytinyağınızla, limonunuzla güzelce e, salatanızı hazırlayın ve öğünlerde tercih edin. Ben mesela sabah biraz yağlı ve ağır beslendiğim için çorba ve salata tercih ettim bu akşam. iki üç saat sonra da tarçınlı süt ve bal kabağını tahinle birlikte o tatlılığını alıyor ve çok yakışıyor, tavsiye ederim. Bu şekilde tercih ettim.
Bugün klasik bir kahvaltı yapıp evden ayrıldım. Online danışanlarımla görüşmem vardı ve listelerini düzenlemem gerekiyordu. Akşam da ders vereceğim için böyle sessiz sakin bir yere geçtim. Ve kahvemi alıp online danışanlarıma görüştüm. Dersimi verdikten sonra akşam eve geçtim. Çorba ve kuran pilavı vardı. Onu yedim. Maden suyumu içtim. Ertesi gün dinleti günümüz bugün. Kahvaltıda hızlı bir atıştırıp çıkabildim. Pek bir şey yiyemedim. Sonrasında Marmaray'da üzücü bir olay yaşanmış ne yazık ki. Biraz araba pikniği yapmak durumunda kaldık. Kahve ve simit, tahinli çörek şeklinde. Daha sonra dinletimiz güzel geçti çok şükür. Akşam geldiğimde şaşırmayacağınız bir durum. Misafirimiz vardı. Bu sebeple yine karma bir menü oldu benimkisi. Tabii yine nasıl dengelediğimi size gösteriyorum. Çorbamı aldım öncelikle. Bir kase tarhana çorbamı içiyorum. Öncelikle havuç tarator varmış. Bunun da neredeyse yarısından fazlasını yedim. Ee, büyük göründüğüne bakmayın. Biraz minik bir tabak o aslında. Sonrasında mercimekli börek görüyorum. Ben çok severim. Bir tane de ondan yiyorum. İki tane dolma biber aldım. Fakat e, hepsini yiyemedim onun. Çünkü mercimek köftesi de yedim. İki tane şu şekilde sardım kıvırcıkla. Bu sebeple zaten fazla geldi. Onun hepsini bitiremedim. Sabah hemen tartıldım. Bu kadar hamur işine gerçekten kilo alıp almadığımı merak edenler de olmuştur. Ben de biraz şaşırdım açıkçası. Koşturmacadan muhtemelen sıfır nokta beş yüz gram kaybetmişim bile. Sabah çok kahve severek uyandım ve kahvaltımı hazırlamadan önce kahvemi yaptım. Ee, sonrasında yanında yine muzumu, muzlu bir kase hazırladım. Yanında da şöyle o bir ekmeğin içine yumurtamı kırdım ve o şekilde dengeleyerek bir kahvaltı yaptım. Biraz tabii yine geç bir kahvaltı benimkisi. Gördüğünüz üzere yumurtamı da tereyağlı hazırladım. Tabii tereyağında bir porsiyonu var. Yanına da bu şekilde salatalığımı ve zeytinimi aldım. Dışarıda bir işimiz vardı. Sonrasında arkadaşlarımla görüştük. Ortaokul arkadaşlarımla ne zamandır görüşmeyi planlıyorduk. Ben burada sanırım dört saat geçmiştir kahvaltıdan.
Patlıcanla kebap adıyla geçen bir dürüm tercih ettim. Güzeldi, köz patlıcanla birlikte kebabı koymuşlardı. Sonrasında biraz A V M'de dolanıyoruz ve kahvelerimizi alıyoruz. Kahve dünyasının fit ve sevdiğim fıstıklı topu var. Onu göstermek istedim. Eve geldikten sonra canım aşırı bir mısır çekiyor. Günü maden suyuyla yine kapatıyoruz. Ertesi gün randevum vardı. Suyumu içip çıkıyorum. Ve geldim ve aşırı susamışım. Yan komşumuz kahvaltıya davet etmiş. Muzumu yiyip çıkacağım. Kahvaltıda şu poğaçanın altındaki bir keteyi yiyemedim sadece. Diğerleri çok güzeldi. Çalışmak için yakınımızda dekorasyonunu beğendiğim bir espresso lab var. Oraya geliyorum. Burada Spanish latte tercih ettim. Yani ilk defa aldım aslında. E, süt reçelinden yapıyoruz dediler ve kahvesi yoğun istemiştim. Bana göre pek kahvesi yoğun bir kahve olmadı. E, yani sütü ve tatlı tadı sevenler için kahvede, e, güzel bir tercih olabilir. Fakat benim damak tadıma hitap etmedi. Neyse, burada danışanlarıma liste hazırlıyorum. Eş zamanlı olarak da tabii makale taramaları yapıyorum. Yani bizim alanda tamamen, e, gelişime açık bir alan ve güncel, e, yayınları takip etmek gerektiren bir alan. Her konu hakkında makale yazılıyor. Tabii burada sağlam kaynaklar hakkında kendimizi güncellemek çok önemli. Mesleğimi çok seviyorum. Çok şükür tek tercih ettiğim bölümdü benim. Eve geliyorum ve hemen suyumu içiyorum. Sonrasında, e, kabak yemeği yiyorum. Bunun içerisine sanırım annem bulgur da eklemiş. Lezzetli bir yemekti. Ve havuç tarator, börek ve biraz da şehriye salatasıyla akşam yemeğimi yiyorum. Suyumuzu dolduruyoruz. Bol bol su tüketmeyi ihmal etmiyoruz. Hemen hemen üç saat sonra pasta ve muz, çiğ kuru yemişlerle birlikte, kahvemle birlikte bir, e, akşam ara öğünü yapıyorum. Arkadaşları geç bir doğum günü kutlaması yapmışlar ona. Pasta da yiyorum. Diyetisyenler de pasta yer. Buradan teşekkür ediyorum annemin arkadaşlarına.
Bu arada suyumu size gösterdikten sonra ikinci kez dolduruşum. Uyuyana kadar da muhtemelen bunu bitirmesem de çok az kalmış olacak suyumdan. Hayal panomu hazırlamak üzere masa başına geçiyorum. Sizin hayal panolarınız hazır mı? Yeni yılın üç aylara denk gelmesi hepimiz için inşallah güzel, bereketli bir başlangıç olur. Şimdi tekrar dışarıdan geldim. Suyumu içiyorum. Bugün çok merak edildiğini düşündüğüm bir konuya değineceğim. Diyetisyenler hiç cips ya da paketli gıda tüketmez mi? Bunun yanıtı tabii ki tüketir ama onların da her zaman içeriği en iyi olanı, markasına en güvendiğim, e, şeyleri tüketirim ve nasıl tüketeceğimi de bu videoda size göstereceğim.
Ee,
Öncelikle akşam yemeğimi bu şekilde tüketiyorum. Bunun yanında herhangi bir karbonhidrat grubu vesaire tüketmiyorum. Dengelemek açısından.
Evet, burada aldığım ürünleri gösteriyorum. Ee, bu markanın içeriğini genellikle temiz buluyorum. Tercih edebiliyorum. Sade halinin içeriği daha temiz, yanılmıyorsam. Ee, bu da ben fıstıklı ve bademli, yer fıstıklı ve bademli çok severim normalde. Boykot bir markanın vardı ama boykot olmayan bir markada bunu çıkardı. Çok sevindim. Bir de içeriği nispeten, yani tabii ki bu şekerli bir ürün, hiç diyet bir ürün değil. Ama dediğim gibi nadiren de olsa tercih edebiliyoruz. Ee, bundan deneyeceğim muhtemelen iki ya da üç tane, minik gibi görünüyor. E, porsiyonlamayı da birazdan gösteririm.
Mısır için şöyle bir kase çıkardım. Mısır nispeten kalorisi daha düşük bir atıştırmalık. Ee, tabii bunun içinde badem, yer fıstığı vesaire olduğu için yine evde az yağda patlatılmış mısır kadar, e, temiz bir besin ya da kalorisi düşük bir besin değil şu anda. Benim bu kasemi biliyorsunuz. Biraz ironik olacak ama ben bunda cipsimi yiyorum genellikle. Zayıflamıyorum yani. Evet. Bunun için de böyle minik bir kase çıkarttım. Filtre kahvemi de alıyorum ve bu şekilde tüketiyorum. Ben aslında son öğün olarak düşünmüştüm fakat amcamları ziyarete gidiyoruz. O yüzden bu akşamı bu şekilde kapatmak durumunda kalıyorum. Orada da sarma yemiştim. Sarmayı çok severim. Yengem de çok güzel yapmıştı.
Gün sonu. Ertesi gün provamız vardı. Yine erkenden çıkıyorum. Kahvaltı yapamıyorum. Züber atıştırıyorum. Sonrasında nişanlım pide ısmarlıyor. Onu yiyoruz. Akşam kayınvalidem davet ediyor. Bu şekilde biraz mantıdan alıyorum. Kajudan alıyorum. Sonrasında annemle kahve keyfiyle günü bitiriyoruz. Ertesi gün yine erken çıkıyorum. Şöyle bir atıştırıyorum acıkınca. Sonrasında klasik kahvaltı yapıyorum. Bir ince dilim ekmekle. Bugün çok dışarı çıkmam gereken bir günde eve geldikçe su içiyorum. Sonrasında böyle bir salata yiyip hemen çıkıyorum. Ders vermeye gitmem gerekiyor.
Bugün beşinci kez evden çıkışım.
Burada bir varyans ne diyorum. Akşam gelince de çorbamı ve tavuklu makarnamı tabii ki salatamla birlikte tüketiyorum.
Ben baharat insanıyım.
Rabia görünüyor. Büyük ihtimalle ben çıkıyorum şu an. <laughs> Evet.
Ya evet.
Çok hazırlıksız yakalandım ya.
Üzgünüm arkadaşlar. Bir sonrakine e, hazırlıklı olarak <laughs> kanalıma davet edeceğim.
Şey, güzel olur.